Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımız Oya ve Dantel Dünyası'na hoş geldiniz. Kanalımıza abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmından kanalımıza abone olabilirsiniz. Rengarenk iplerimizle geldik. Tasarım bir model yapacağız yine arkadaşlar. Bu tarz üstünü fıstıklı yapmıştık. Bu sefer daha kolay yapabileceğiniz bir şekilde anlatacağım. Şimdi pembeyle yapacağım ben sizlere. Modelimiz nedir? Modelimiz bu. Bunun biliyorsunuz buna benzer şurası tunus olan üzeri fıstıklı yapmıştık. Bu sefer tunus da kullanmadan, fıstık da kullanmadan zorlanan tunus oyası ve fıstık oyası zorlanan arkadaşlar için bu şekilde yapacağız. Çok da güzel oldu, kibar oldu arkadaşlar. O kadar videoda biraz büyük gibi duruyorlar ama parmağımın üzerinde anlayabilirsiniz ne kadar kibar durduğunu, kibar olduğunu. Gördüğünüz gibi. Şimdi vereceğimiz arayla başlayalım. Ben buradaki ilmek boyutunu her zaman şunu kullanıyorum. 1 kiloluk tereyağı kutusunun kulpu. Bu küçük kovaların kulpu arkadaşlar. Ama süt, meyve suyu kutuların üzerindeki pipetle de yapabilirsiniz. Yani şu şekilde pipet de böyle aynı şeye geliyor arkadaşlar. Bakın şöyle basılınca biraz daha küçük olur, fark etmez. Gördüğünüz gibi pipetle de yapabilirsiniz. Bu rahat oluyor, kaymıyor ilmekler. Ben bunu kullanıyorum o yüzden. Şimdi aramızı kaç tane yapmışız? 1, 2, 3, 4 tane yapmışız. 1, 2, 3, 4 tane yapmışız. Şimdi vereceğimiz arayla başlayalım. Önce bunu ben bir sabitleyeyim. Evet, ipimi şuradaki ipi biraz ipimi tığ battısına sabitledim. 1, 2, 3 zincir çekip başına bir aldım. Yanındaki tığ battıya girdim. Önce bir çektim, sonra 2, sonra 2 çektim. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Bu aradan girip kapattım. 1, 2, 3 zincir. Yandaki tığ battıya giriyorum. Sabitliyorum. Bir kez daha göstereceğim. Şimdi burada biraz anlaşılmadı gibi oldu. 1, 2, 3 zincir çektim. Başına bir aldım. Yandaki tığ battıya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çektim. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Bu ara boşluktan girip kapattım.
Tekrar 3 zincir çektim. Yandaki tığ battıya girip sabitledim. Ben 4 tane yapmışım. Bir kez daha yapıyorum. 1, 2, 3 zincir. Başına bir alıp yandakine girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Aradan girip kapattım. 3 adet zincir çekip yandaki tığ battıya girip sabitledim. Bu şekilde aramızı verdik. Ben 4 tane yapmışım. Şimdi 5 tane tığ battısı yapıyorum. 3 zincir çektim. Yandakine kapattım. Bu 1. 3 adet zincir çektim. Yandakine kapattım. Bu 2. 3 adet zincir çektim. Yandakine kapattım. 3. 3 adet zincir çektim. Yandakine kapattım. 4. 3 adet zincir çektim. Yandakine kapattım. 5. 5 tane tığ battısı yaptım. 1, 2, 3, 4, 5. Evet. 5 tane tığ battısı yaptım. 2 zincir çekiyorum. Döndürüyorum. İlk tığ battının içine girip ortasında kapatıp eksilttim. 3 zincir çektim. Devamındakine kapattım. Bu 1. 3 adet zincir çektim. Devamındakine kapattım. Bu 2. 3 adet zincir çektim. Devamındakine kapattım. Bu 3. Şurada bir tane bırakıyorum. Burada da eksilttik ya arkadaşlar. 5 tığ battısı yapmıştık. Üstte 3 yuvam oldu. Bir de burada bırakıyorum bir tığ battısı. 2 zincirle dönüyorum. Bakın bu kenarda bir tığ battım kaldı. 2 zincirle dönüp ilk yuvanın içine girip ortasına kapatıp eksiltmiş oluyorum. 3 zincir çektim. Devamındakine girip kapattım. 3 adet zincir çektim. Devamındakine girip kapattım. Bakın bu sefer 2 oldu. Gördüğünüz gibi. Şimdi evet 2 zincir çekiyorum. Dönüş yapıyorum. İlk yuvanın içine girip ortasında kapattım. 10 adet zincir çekiyorum. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Devamındaki yuvaya girip kapatıp yuvamı oluşturdum gördüğünüz gibi. Hatta bir tane daha çekelim. Sanırım 11'de. Çünkü yaprak ve ilmekler anca sığıyor.
Girdik, kapattık. 1, 2, 3 zincir çekip döndüm. Şimdi yaprağımı yapacağım. Başına bir aldım. 10 zincirli yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. Başına 2 aldım, girdim. 2 çektim. 2 çektim, 2 çektim. Başına 2 aldım, girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çektim. Başına 3 kez aldım, girdim. 2 çekiyorum. Çok pardon. Başına 3 kez aldım, girdim. 2, 2, 2, 2 çekiyorum. Bakalım. Modeli çıkarttıktan sonra biraz zaman geçince, videoya geçince ben <laughs> unutuyorum sayıları arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 3. Evet. Başına 3 kez alıp ikişer ikişer alıp çıkmıştık. Şimdi 1, 2, 3 alıyorum tekrar. Yuvaya giriyorum. Önce 1 çekiyorum. Sonra 2, sonra 2, 2, 2 çekiyorum. 5 adet zincir çekip son trabzan arası girip kapattım. 6 tane sık iğnesi yaparak yuvaya iniyorum. 3, 4, 5, 6, 7.'yi yuvada sabitliyorum. Bu şekilde yaprağımızı yaptık. Şimdi bir zincir çektim. Bu aparatımı aldım, taktım. Yuvaya girdim, ipin ucunu aldım, dibinde 2 adet zincir çektim, taktım. Yuvaya girdim, ipin ucunu aldım, dibinde 2 adet zincir çektim, taktım. 6 kez ilmek çıkaracağım. Yuvaya gir, ipin ucunu al, dibinde 2 adet zincir çek, tak. 4 oldu. Yuvaya gir, ipin ucunu al, dibinde 2 adet zincir çek ve tak. 5. İpin ucunu al, dibinde 2 adet zincir çek ve tak. 6. Yuvaya girdim, 6 ilmeğimi çıkardım. Şimdi 3 zincir çektim, yaprak yapacağım bu tarafa da arkadaşlar. Başına bir aldım, 3 zincir çekip önce bir çektim, sonra 2, sonra 2. Şunları çıkartalım, zorlamasın bizi. Başına 2 aldım, yuvaya girdim. 2 çektim, 2 çektim, 2 çektim. Başına 2 aldım, yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çektim. Başına 3 kez aldım, yuvaya girdim. 2 çektim, 2 çektim, 2 çektim, 2 çektim.
Başını 3 kez aldım, yuvaya girdim. Önce 1 çektim, sonra 2, sonra 2, 2, 2 çektim. Bu şekilde diğer yaprağımı da yapmış oldum. 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Son trabzan arası girip kapattım. 6 adet sık iğnesi yaparak iniyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. yuvada sabitliyorum. Bu şekilde yaprağımızı yaptık. Şimdi 2 adet zincir çektim. Bakın kenardan ineceğim. Bu ilk yuvaya girip kapatıyorum 2 adet zincirimi. 2 adet zincir çektim. Bir alt sıradaki yuvada kapattım. 2 adet zincir çektim. Bakın bu ilk yuvada kapattım. Dibindeki tığ battıya bir sık iğnesiyle indim. Bu şekilde de kenardan indik. Şimdi burada bir tığ battı boşluğu vermiştik. Burada da 3 adet zincir çekip yandaki tığ battıda kapatarak bir tığ battı boşluğu daha vermiş oldum. Şimdi vereceğim arayı yapıyorum arkadaşlar. 3, bir tığ battı boşluğum söküldü. Tekrar yapayım. Çok sıcak, elim tuttu arkadaşlar. Bilmiyorum oradan nasıl gözüküyor ama terden bakın. Avucumun içini görüyor musunuz? O yüzden bu tığ çıkmaları, zorlanmaları, çok basık bir sıcak var. 3 zincirimi yandaki tığ batta kapatıp bir boşluğumu verdim. Şimdi 3 zincir çektim. Başına bir aldım. Yandakine girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. 5 zincir çekip aradan girip kapattım. 3 adet zincir çektim. Yandakine girip kapattım. 3 zincir çektim. Başına bir aldım. Yandakine girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. 5 adet zincir bu aradan girip kapattım. Tekrar 3 adet zincir yandaki tığ batta kapattım. Yani vereceğimiz arayı veriyoruz. Sonrasında bu zemini yapıp tepesinin yaprak kısmını ve ilmek kısmını yapıyoruz. Kenardan inip devam ediyoruz arkadaşlar. Alt kısmımız bu şekilde ilerleyecek. Evet arkadaşlar, renkli ipimi alıyorum. İpimi tığıma sabitliyorum. Düz yüzünden modelimizin alalım. Buradan hemen ilmeklerin yönünün düz olduğuna dikkat ederek 2 adet ilmeğimi aldım. İpimi içine sabitledim. 2 ilmeğimin içine ipimi sabitledim. 4 zincir çektim.
Balkon camı açık arkadaşlar. Biraz ses geliyor sanırım. 4 zincir çektim. Başına 2 aldım. 2 ilmeğin içine girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 aldım. Başına 2 aldım, girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 aldım. Başına 2 alıp girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 aldım. Başına 2 alıp girdim tekrar. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 aldım. Yani toplamda 5 trabzan oldu. İlk başta çekmiş olduğum zincirle beraber. Şimdi 10 zincir çekiyorum. Döndürüyorum oyamı. Buradan ilk trabzanın içinden 10 zincirimi kapatıp tepesinde bir yuva oluşturdum. 2 adet zincir çekip düz yüzüne döndüm. 2 adet zincirimi bu 10 zincirin üzerine kapatıyorum. Bu 1. 2 adet zincir çektim, girdim, kapattım. Bu 2. Dolana kadar böyle yapacağız. 2 adet zincir girip kapattım. 3. 2 adet zincir girip kapattım. 4. 2 adet zincir girip kapattım. 5. 2 adet zincir girip kapattım. 6. 2 adet zincir girip kapattım. 7. 2 adet zincir girip kapattım. 8. 9. 2 adet zincir çektim. Şu son trabzanın tepesinde kapatıyorum bakın. Tepesine batıyorum 10. Burada kapattım. Şimdi 4 zincir çekiyorum. Aşağı inmek için. Yeşil yuvanın içine giriyorum. İlmekli yuvanın dibine sabitledim. Gördüğünüz gibi indik. Araya sadece bir zincir çekip devamından 2 adet ilmek alıyorum arkadaşlar. Yönlerinin düzgün olduğuna dikkat ederek bu bir, pardon ikinci burada. Buraya kaçmış. Yönü dönmüş, düzelttim. Bu bir, bu da 2. Giriyorum, bir zincirimi sabitliyorum. Bakın. 4 zincir çekiyorum. Bu birinci trabzan. Başına 2 alıp 2 ilmeğin içine girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 aldım. İkinci trabzan. Başına 2 alıp girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 aldım. Üçüncü. Başına 2 alıp girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 aldım. 4. Başına 2 alıp girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çektim. 5. 10 zincir çekiyorum. 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Dönüş yapıyorum. İlk trabzan arasından girip kapatarak yuvasını oluşturuyorum. 2 adet zincir çekip tekrar düz yüzüne döndüm. 10 zincirli alanıma girip kapattım. 1, 2 zincir çektim, kapattım. 2, 2 adet zincir çektim, kapattım. 3, Bakın. 2 adet zincir çektim, girdim, kapattım, 4. 2 adet zincir çektim, girdim, kapattım, 5. 2 adet zincir çektim, girip kapattım, 6. 2 adet zincir çektim, girip kapattım, 7. 2 adet zincir çektim, girip kapattım, 8. 9. 2 adet zincir çektim, 10.'yu son trabzanın tepesine batarak kapatıyorum. Battım, diğer ilmeğin arasından geçirerek çektim. 4 zincir çektim, 2 ilmeğin içine girip sabitledim. Bakın ikinci tepemizde yaptık çiçeğimizin yaprağını. Araya bir zincir çekip son 2 ilmeğim kaldı. 1, 2. İçine sık iğnesiyle girip sabitledim. 1, 2, 3, 4 zincir. Buradaki işlemin aynısını buraya da yapıp dönüyorum. Evet arkadaşlar, son çiçeğimin yaprağının 9 tane 2 zincirini çektim. 10. yapacağım. 2 adet zincir çekip bakın bu son trabzan tepesine batıyorum. Kapatıyorum. 4 zincir, 3, 4. Yeşil ilmeğin içine girip ikili ilmeğin sık iğnesiyle sabitliyorum. Bir adet zincir çekip ipimi kesiyorum. Temizleyip dönelim. Evet arkadaşlar, iplerini de temizledik. Gördüğünüz gibi oldukça yapımı kolay ama göz alıcı bir model oldu bence. Tasarım bir modelim oldu sizlere sunduğum. Hepinize sonsuz teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sevgiyle, hoşça ve dostça kalın.